Girmenize neden olanlardan söz ederseniz, bu kararı alırken neler sizi etkiledi?
E, tabii açıklayayım ben şimdi olayı size. E, bir yıldan beri e, başımdan geçen olayları az çok biliyorsunuz. E, liyakatlı ve liyakatsız eğitimdeki olan arkadaşlarımız e, bayağı bir mücadele ediyorum eğitimin düzelmesi için. Şimdi benim buradaki bağımsız olarak ilk baştan koymuş olduğum adaylığı siz bana sormadan ben cevaplayayım. Neden partiden koymadım? Ben düz konuşan, siyaseti bilmeyen, halk için e, konuşmasını, vatandaşın yararına olan işlerde bulunmayı seven bir insanım. Ama bir partiden olduğum zaman konuşmama dikkat edeceğim. İl başkanından, ilçe başkanından talimat alacağım. Onun kalbi kırılmasın, bunun kalbi kırılmasın, doğruları konuşamayacağım. Bunun için bağımsız adaylığımı açıkladım. Ee, benim üç tane idealim var. Bir, eğitim. Ee, Düzce ve ilçelerinde çürük olan müdürlerimizi, liyakatlı, liyakatsızları ayırmak ve çocuklarımıza daha iyi bir eğitim verilmesini sağlamak için mecliste söz hakkı almak istedim. İki, ihtiyaç sahiplerimize sadece seçimden seçime bunların karınları veya ev, evlerindeki ihtiyaçları seçimden seçime e, evindeki ihtiyaçlar olmuyor. Her gün ihtiyaçları var. Bunların da sesi olmak istedim. Üç, e, bizim hastalarımız var. Randevu alamıyorlar. Hastanelere daha iyi bir e, bir mevki sahibi olup daha iyi uzanabilmek, daha iyi ihtiyaç sahibi hastalarımıza hizmet verebilmek için e, bulundum. Ben burada hayal ürünü e, satmayacağım öteki arkadaşlarım gibi. Size iş bulacağım, yollarınızı yaptıracağım. Böyle bir işim yok. Kimseye de bunun sözünü de vermiyorum. Üç tane maddem var mecliste ses getirebilmek için. Ayrıyetten görüyorum son zamanlarda aday adaylığı hakları ilk baştan görgü, örf, anane olarak yıllardan beri siyasette mücadele eden arkadaşlarımız var. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız. Sadece seçimden seçime ne seçilirsem milletvekili olayım diye halkın arasında dolaşmayan, Ee, halkın yanında fotoğraf vermeyen, sosyete masalarında gezen, seçime üç ay kala da ilçe başkanlarını çiğneyip, il başkanlarını çiğneyip hiçbir e, öneri sunmadan ben aday adayıyım, ben seçilirim. Kimse seçilemez. Burada parti başkanları adaylıklarını açıklar, vatandaş seçer. Vatandaş milletvekili yapar. Vatandaşın milletvekili yapmadığı istediği kadar parti başkanlarıyla fotoğraflar olsun. Vatandaşa hizmet eden kazansın, seviyeli olsun, çevre kirliliği yapmasınlar. Seçimden dolayı vatandaşın evlerinde hastaları var, uyuyanlar var. Onlar rahatsız edilmesin bol bol. Benim amacım bu, siyasete girme hedefim de bu. Üç madde. Eğitim, ihtiyaç sahipliler, hastaneler. Başka bir amacım yok.
Şimdi Şafak Bey, geçen gün de e, haberlerde konu oldu. E, C H P'nin e, vekil adayı Azade ile alakalı bir eleştiriniz oldu.
Tabii.
Yani o, o konudaki eleştirinizi bize de bir burada bir açıklar mısınız?
E, tabii açıklayayım. E, Azade Hanım, tamam ismi halkın içinde değil, belli bir tabakada e, e, sözü geçer. İşte ne bileyim Barolar Birliği Başkanı. Ha, burada sözü geçer. Eee... De ismini duymadığım örgütlerin içerisinde işte açıklama yapıyor. Ben işte oranın da ilk bayan üyesiyim. Ben bilmiyorum böyle bir örgütü, duymadım. Çünkü ben sade bir vatandaşım. Ben öyle sosyetik örgütleri falan bilmem. Seçime kala da geleceksin, herkesi çiğneyeceksin. Ve Akçakoca ve ilçelerinde Düzce merkezde de olmak şartıyla yedinci sekizinci ayda sen vatandaşın işte kurum ismi vermeyeceğim, oranın avukatlığını yaparken fındıklarını içeride bırakıp içeriye attıracaksın, paralarını alacaksın. Bankaların yaparken evlere haciz götüreceksin, fındıklıklarını alacaksın, arabasını alacaksın. Ben samimi söylüyorum, bunu açık ve net söylüyorum. C H P burada kaybetmek istiyorsa Azade Ay'ı aday göstersin. Kendi çevresinden on tane on beş tane oy vermez. Etraftan almış olduğum yorumlar, C H P'nin kendi içinde olanlar bile ben oy vermeyeceğim diyor. Vermeyeceğim diyor. Herkesin yarası var.
Bundan dolayı benim eleştirim oradaki en büyük hak ilçe başkanı Tuğrul Abanoz'undur. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Adam basından dayak yedi. Adam basından küfür yedi. Adam sağdan soldan baskı yedi. Adam her şeyi göğüsledi. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama saygı duymak zorundasınız. Siz bir icazet aldınız mı? Siz açıklama yaparken Azade Hanım, siz Tuğrul Abanoz'dan icazet aldınız mı? Siz girmeyeceksiniz, ben girebilir miyim dediniz mi? Tuğrul Abanoz girmeyecekse ikinci hak Ahmet Kaya'nındır. O da mücadele etti. Seversiniz, sevmezsiniz ya. Bunlar bu kadar mücadele ederken bu dinozorlar, bu hak yiyicileri ortadan çekilsin. Bunun mücadelesindeyim.
Ama şimdi Şafak Bey şöyle bir durum da var şimdi. <clears throat> Yani e, Düzce'nin adayını da Düzce şimdi tanımak zorunda. Yani Düzce şimdi Akçakoca'na kadar e, Düzce'nin ikinci büyük ilçesi olsa bile e, Düzce'nin de içinde bir sürü e, aynı ölçekte sayılabilecek ilçeler var.
Tabii.
Yani şimdi e, Tuğrul Abanoz veya Ahmet Kaya tam Akçakoca'da tanınıyor olabilirler ama e, Düzce'de ne kadar tanınıyorlar? E şimdi e, Avukat Azade Ay'ın e, Akçakoca olduğu kadar daha önce Düzce'de baro başkanlığı yaptı ve e, Kemal Kılıçdaroğlu olan muhabbetten dolayı ve Türkiye'de bir yayılmış bir ismi var şimdi yani. Bu ismi sizce Akçakoca Teşkilatı kullanıyor olamaz mı yani?
Hayır, olamaz. Yani böyle bir düşünce olamaz. Çünkü saçma bir düşünce. Azade Ay'ı Düzce ve ilçelerinde tanınması ne icralardan dolayı. İcralardan dolayı, başka bir şeyden dolayı tanınmışlığı yok.
Şimdi şöyle bakmak lazım. Ben tüm avukatların icra dosyaları vardır yani. Bir defa bir de e, Azade Ay'ın veya bir başkasının aday adayı olması Tuğrul'u da diğer şahısları da hiç kimsenin de engelleyemez.
Yani.
Çünkü bu konuda yirmi otuz tane aday çıkacak. Düzce'de bunun hazırlıklarını yapan belki onlarca isim biliyorum.
Tabii.
E, atıyorum Akçakoca'da da AK Parti'den veya Milliyetçi Hareket Parti'den şu şahıs aday oldu diye, aday adayı oldu diye diğerlerinin aday olmasını engelleyen bir durum yok yani. Onun için bu hak e, Azade Hanım'a verilmiş bir hak değil.
Şimdi burada
Azade Hanım aday adaylığını açıklamış, partiye davet edilmiş, orada açıklamış. E, başkaları da yarın aynı töreni partide yapacak ve parti merkezinde açıklayacak yani.
Tabii.
E, o bakımdan tabii bağımsız aday olmak başka bir şey, partiden aday olmak başka bir şey. Orada katılıyorum.
ben şunu söylemek istiyorum. Sizin dedikleriniz çok doğru. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının yeterlilikleri varsa her yerden aday adayı olmak şeyindedir. Ama bir de bunun adabı vardır.
Sen ne yaptın diye adama sorarlar. Sen aday adaylığını açıklarken sen vatandaşa ne hizmet ettin diye adama sorarlar. Öyle hakkım var diye körü körüne girilmez.
Hoş, adaylığın koyması kazancı anlamına da gelmiyor.
Neyin, neyin hizmeti? İşte ben de onu söylemek istiyorum. Benim de şunu söylüyorum. Ben aday adayı açıklayacak olan arkadaşlara diyorum ki gelin teke tek sizinle kamuoyuna çıkalım. Barajınızı ben olarak görün. Beni anketlerde geçerseniz aday adaylığınızı açıklayın. Belki aday da seçilebilirsiniz. Ama beni geçemezseniz yapacağınız olduğunuz masrafları üç yüz bin lira, beş yüz bin lira, bunu da ihtiyaç sahiplerine harcayın. Daha iyi olur. Yani barajınız benim.
Şafak Bey, bir de ben soru sorayım. Ee, İYİ Parti'ye üyeliğiniz vardı herhalde.
Hı hı.
Yakın bir zamanda başvuru yaptınız.
Evet.
Hem İYİ Parti üyeliğiniz varken bağımsız aday olmakla çelişki olmuyor mu yani? Ya da oradan istifa edecek misiniz İYİ Parti'den?
Şu an oradan istifayı düşünmüyorum. Ben ilçe başkanım Behçet Alkan Lokum'la zaten istişare halindeyim. Partime zarar vermemek için ben zaten bağımsız olarak koydum. Bunu il başkanım da biliyor. Ben kimseden habersiz bir şeylerin içine e, girmiyorum. E, ve konuşmalarımı yine ben e, İYİ Parti'nin bir üyesi olduğum için, İYİ Parti'de de siyaset yapacağım için zarar vermemek adına kendimi bağımsız olarak verdim. Çünkü ben düz bir insanım, doğruyu bildiğini konuşan bir insanım. Ben iki tane oy kaybedeceğim diye, beş tane oy kaybedeceğim diye kimsenin önünde takla atmam. Benim yapım, kişiliğim bu. Onun için de partime zarar vermemek için bağımsız açıkladım. Azade Ay da işte kızdığım nokta bu. Partine zarar vermemek için bağımsız açıkla. Bakalım kaç tane oy çıkacak. Bundan sonraki çıkacak olan arkadaşlara da e, geçen de e, Ahmet Bey'in bir yapmış olduğu şey var. Osman Çakır. Seçimden seçime mi göreceğiz? Milletvekilliği de yaptı. Ortada yok. Ali Uzun. Antalya'dan koysun. Akçakocalı ama Akçakocalı değil artık. Yıllardan beri Antalya'da. Antalya'dan koysun. Burada koymasın. Akçakoca'nın halkıyla kimse oynamasın. Mustafa Ezer. Kardeşinden Akçakoca çekiyor. Niye ismi çıkıyor? Artık gençlere bıraksınlar. Bıraksınlar bu hiyerarşiyi. Gençlere kalsın.
Gençlerin beyni daha iyi çalışıyor. Akçakoca halkının beyni daha iyi çalışıyor. Samimi söylüyorum. Ne Cüneyt Yemenici var. Adam yakışıyor. Seversiniz, sevmezsiniz. Adam yakışıyor. İlçe başkanı var Esmet Sarıoğlu. Adam yakışıyor. Adam mücadele ediyor. Eğrisiyle doğrusuyla. Seversiniz, sevmezsiniz. Şimdi ilçe başkanlarından icazet alıyor musunuz da isminizi ön plana atıyorsunuz seçimden seçime? Ben o kadar toplum içerisinde geziyorum. Bir kere sizi toplum içerisinde görmedim. Neyin milletvekilliği, neyin bakanlığını bekliyorsunuz? Benim bir seneden beri çıkarmış olduğum eğitimdeki sesi oy kaybedeceksiniz diye bürokratlarınızla sözünüzü geçiremediniz. Haklı olduğum davada. Şimdi de çıkın, seçimden seçime ben varım. Çevre kirliliği, hepsi bu kadar. Yeni adaylar görmek istiyoruz. Geçmişteki Ecevit, Demirel, biz bunlarla büyüyen bir nesildik. Ecevit, Demirel, Türkeş, Erbakan, biz bunlarla büyüdük. Artık değişsin. Burada da Osman Çakır, Mustafa Ezer, artık yeter. Yeni dimalar gelsin.
Şafak Bey, geçen <clears throat> bu Melek reklamı sahibinin Ahmet Kaya'nın da e, yapmış olduğu ankette şu an e, bizim de bir nevi öğrendiğimiz kadarıyla e, Cüneyt Yemenici yani halkın gözünde, Akçakoca gözünde bayağı bir ara önde yani. Bu niye acaba yani?
E şimdi,
Gerçi Esvet'in, e, Esvet Sarıoğlu ismi anılırken e, Cüneyt Yemenici hiçbir zaman ben e, vekil olacağım falan demedi ama onun şu an ismi daha ön planda. İnsanlar sanki onu bir Akçakoca vekili olarak görmek istiyorlar sanki.
e şimdi onu da hemen söyleyeyim. Belediye başkanlığını kaybettiği andan itibaren Cüneyt Başkan hiçbir zaman çizgisini bozmadı. Hiçbir zaman polemiğe girmedi. Hep uzaklaştı ama hep de halkın içindeydi. Aile yaşantısıyla, giyimiyle, kuşamıyla, konuşmalarıyla, hareketleriyle, e, mütevaziliğiyle, egosu ve kibiri olmamasıyla bence bunu hak ediyor. Ve olması da gerekiyor.
Esvet Başkan'ın adaylık konusundaki şansını nasıl görüyorsunuz?
E, e, Esvet Başkan'ın adaylıktaki şansı hemen söyleyeyim. Bir ilçe başkanı avantaj. Genel merkeze yakın avantaj. Arkasında sağlam duranlar var. Sağlam duran var. Ne avantaj?
Ama şurada var Şafak Bey, yani Akçakoca tarihinde AK Parti'de ilçe başkanlığı yapmış hiç kimse milletvekili olamamış. İlçe başkanı yapmış kimse. Yani tarihten bu yana Akçakoca'da ilçe başkanı yapıp da milletvekili olan yok.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Ben daha düne kadar Esvet Başkan'la konuşmuyordum. Küstüm.
Yani küstüm, konuşmuyorum. Bunu açık ve net söylüyorum. Daha yeni e, barıştık. Ama seçilme oranına bakarsanız her şeyin bir ilki vardır. Genel merkez işaret eder. İşte milletvekili adaylığına istifa etmesini bekleyeceğiz. Ama benim gönlümdeki e, e, Cüneyt Yemenici. Ben şimdi bağımsız değil de bir partiden koymuş olsaydım ben bunları konuşamazdım. Doğru mu arkadaşlar?
Yani.
Yani konuşamazdım.
Şimdi birkaç tane soru soracağım.
Tabii.
<clears throat> Sorularım sizi kızdırmasın.
Tabii.
Gerçekten aday mısınız bir?
Gerçekten adayım.
yedi ay var seçime. yedinci aya kadar ben vazgeçtim, aday olmaktan seçimlere girmeyeceğim deme şansınız var mı? Bunu görecek miyiz?
Hayır, yok.
Sizce kendi toplantınızda Abanoz ve Cüneyt Yemenici'nin çok fazla propagandasını yapmadınız mı? Sizin gönlünüzden kendiniz değil de onlar mı geçiyor?
Benim gönlümden ilk baştan ben kendim seçilmek istiyorum. Ama şimdi yiğidi öldürüp de hakkını da yemek istemiyorum. Siyaset böyle bir şey değil. Siyaset karşınızdaki çok dürüst bir insandır. Onu lekelemek, siyaset yapıyorum ben demek değildir. Vatandaş bunu görür. Nasıl oy kullanacağını da bilir. Artık vatandaş dürüst insan arıyor. Ben şimdi benim rakibim diye e, adamlar iyi bir şey yapıyorlarsa rakibim diye kötüleyebilir miyim?
Siyasetin geçmişine bakmak gerek.
Evet. Ama kötü bir şey yaptıkları zaman da ben yine konuşacağım. Benim kimseden çekincem yok. Adaletsizliği yakaladığım an konuşacağım. Benim buradaki, benim savunmak değil, haklarının verilmesi. Ben karşımda onları rakip görmek istiyorum. Ben propagandasını yapmıyorum. Ben böyle ıvır zıvırlarla uğraşmak istemiyorum. Ben karşımda bu kişileri kaybedeceksem de bunlara kaybetmek istiyorum. Dişli rakip istiyorum. Üvertür istemiyorum. Olay bu. Hiç olmazsa kaybettim derim. Rahat uyku uyurum. Ama ben bunlara kaybettiğim zaman Osman Çakır'a, Mustafa Ezer'e, Azade'ye kaybettiğim zaman ben uyku uyumam ya. Uyumam. Partileri alacaksınız arkanıza. Partinin tabandaki oylarınızı iki bin, üç bin, on tane de sizin aile verecek. Zaten futbol takımı tutar gibi parti tutmaya başladık.
Ben milletvekiliyim. Çok samimi söylüyorum. Burada konuştuğumu seçimden sonra da konuşacağım. Gelin bana sorun seçimden sonra. Yanlışlıkla bu saymış olduğum isimlerden bir tanesi kazansın. Senede beş kere Akçakoca'da görün. Gelin benim suratıma tükürün. Bu kadar açık ve net. Daha kimlerin, kimlerle fotoğrafı olduğunu biliyoruz. Utanmadan anketlerdeler. Ayıp ya. Akçakoca'nın, Düzce'nin aklını kimse hafife almasın. Benim kimseyi savunduğum değil. Ben Cüneyt Başkan'ı senede ya beş kere konuşurum ya altı kere görürüm. Tuğrul'la, Tuğrul Başkan'la ya beş kere görüşürüm ya altı kere görüşürüm. Samimiyetliğimiz de yok. Benim partim İyi Parti. He, şu olabilir. Bunu da açık ve net söylüyorum. Madem siyaset istediler, benim hiç aklımda böyle bir düşünce yoktu. Ama baktım ki milletvekilliği, ben hayır severim. Bana vatandaşın takmış olduğu bir ünvan var. Hayırsever. Bana bunu devlet müdür olarak takmadı. Bana bilmem kim sen şefsin demedi. Bana Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının taktığı isim var. Hayırsever. Bunu da taşımak için elimden geleni yapacağım.
Uzun sürdü.
Üç tane hedefim var, tekrar söylüyorum. Eğitim, emeğimin yüzde seksenini eğitime harcayacağım. Bunu da herkes buradan böyle bilsin. Geri kalanını ihtiyaç sahiplere, hastanelere harcayacağım. Ben öteki tarafa saray yapmaya çalışıyorum. Ben burada arazi, arsa, daire almaya çalışmıyorum. Ve siyasette olduğum sürece de nasıl dürüst bir siyaset yapılıyor herkese de göstereceğim. Kimseyi lekelemeden.
Seçim için gerekli olan, harcanması gereken bir paradan bahsettiniz konuşmanın başında.
Hı hı.
Bir bütçe ayırdınız mı? Kendinizi nasıl fonlamayı düşünüyorsunuz?
Var. Yani bütün bütçeler hazır. Ne gerektiği gibi bütün bütçeler hazır. Hiçbir sıkıntımız yok. Çünkü sevenlerimiz de var. Var yani. Her şey para demek değildir. Herkes bunu yanlış biliyor. Para her deliği açar. Hayır, açmaz. Nice parası olanlar benim kapımı çaldı. Şurada şu işim var dedi. Ben gidip açtım o kapıyı. İsim verdirmesinler bana. Kendilerini ağ baba gösterenler. Benim kapımı çaldı. Biraz daha ortalıkta dolaşırlarsa ben bakan olacağım, milletvekili olacağım diye bunları da deşifre ederim yani.
Evet, Şafak Bey, bizim başka bir sorumuz yok. Sizin var mı son bir ekleyeceğiniz bir şey?
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Var.